<chuckles>
Evet, kızlar nasıl tavlanır konulu bir videomuz var.
Beyler.
Kız nasıl?
Beyler bakalım, burada çeşitli am doktorlarıyla tanışacağız birazdan. Bakalım neymiş tavsiyeleri bizlere karşı. Evet. Bir kızla nasıl tanışılır? Güzel kardeşim, tavlanır kısmı o tamamen senin özgüveninle, senin konuşma kabiliyetinle alakalı. Bir kız tavlanılmaz. Bir kızla arkadaş olunur. Eğer pozitif enerji verirsen etki... Ananı sikeyim, astrolog gibi konuştum. Değerimi bilin.
Ama var ya.
Şşş, biz de bu yollardan geçtik.
Sektördesin abi.
Am doktor Ataberk Doğan.
Nasıl tavlanır?
Hocam benim mesleğim parfümcü olduğu
Ay, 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 kardeşim.
için ben günde 100 tane kız tavlıyorum. Benim dilim çok farklı.
Aynen.
Günde 100 tane laf söylüyorum.
Kızların haberi var mı?
Hani 100 tane yalan söylediğim için çok çabuk kandırabiliyorum.
Buradan şey mi anlıyor? Parfümcü amına koyayım yalan söyler. Yalan söyleyen parfümcüye de kız mı tat? Ne de bu Kaan'ın bir aylık abone olmuş şu anda 23. ayında kutlu olsun. Arkadaşlar öyle giymeyi yazmayın. İnsanların cinsel tercihleri kişilerin kendilerini ilgilendirir. Size ne amına koyayım? Abi Lacoste var, Lacoste 5 lira.
Niye sana mı diyorlar acaba ya?
Nasıl kandırırım? Ya ben
Chatten espri çaldım az önce. Ben bu chat'e var ya 2 dakika saygı duruşunda dururum.
Çünkü yoldan çevirdiğim kızlara direkt hani yürümüyorum. Ben parfüm soruyorum. Bakarlarsa yürümeye başlıyorum. Misal diyorum. Saat kaç diyorum. Saati söylediğinde de bu saatten sonra benim olur musun diyorum. Zaten kız hani düşmedi.
Ya.
Hayalimdeki erkek.
Yalnız yıl 2008 falan.
Bir deneyelim şunu amına koyayım. Çok merak ettim ya. Bir dakika beyler. Vallahi ben çok merak ettim yani. Siktir miktir yemeyelim de dur bakayım.
Aradığınız kişi şu anda başka Lütfen hattan ayrılmayınız.
Ben dur konuşuyorum zaten.
The person you are calling is busy now.
Abisiyle konuşursa siki tuttuk ya.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Allah abisiyle görüşüyor. Hadi.
Efendim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın reis?
İyiyim, sen nasılsın?
Kimle konuşuyorsun?
Ya şey,
Adam, adam.
He?
Rabia'yla.
Selam söyle. Sana bir şey soracağım. Şu an saat kaç?
23.49.
Bu saatten sonra benim olur musun?
Nasıl yani?
Tutmadı abi, tutmadı.
Abi tutmadı.
Yani şu an saat kaç?
Ya 23.49.
Bu saatten sonra benim olur musun?
Ya ne demek o ya?
Ne bileyim bir şey gördüm internette uyguluyorum işe yarıyorum diye.
Ya olduk ya onu biz geçtik Evlenme teklifinde.
Evet tamam. Tamam. Öyle şey yapayım. Tamam. Teşekkür ederim. Yayınımıza bilgi kattığın için.
Hadi bay bay.
Bay bay.
10 numara tepki ya.
Bunu denemeyin moruk. Bunda bir sikim yok. Ne diyorsun diyor yani. Bu yok yaramıyor. Bu olmaz. Bu olmaz. Abi sana saklı editi yaptım.
Oradaki rol ne tam olarak?
Orada sikilen taraf mıyım peki, o şeye dalan abla mıyım?
Sanmıyorum.
Vallahi abi o iş bizden geçti. Artık nişanlandık. O iş geçti, artık evleniyoruz abi. O yüzden eskiden sorsaydın çok tekniklerim vardı ama şimdi artık kullanmayınca unutuyor insan.
Bir kız nasıl tavlanır?
Evet, Bu benim evet.
Harbiden ya.
Allah. Farklı farklı çeşitleri var Allah. En güzeli.
Kıymalısı var amına koyayım, patateslisi var aynen. Peynirli yöresine göre aynen sade yapanı var.
Ya bilmiyorum, bir çiçekle falan karşısına falan çıkarsın. Cidden seviyorsan.
Kız nasıl tavlanır?
Künefe ve Maraş dondurmasıyla.
Nasıl?
Gerçekten mi ya?
Anadolu futbolunu amına koyayım oynat.
Kız tavlanır? Tavla oyna.
Ya anana
Nasıl? Kendi de zaten yaptığı şakadan sonraki surat ifadesini görüyor musunuz?
Pişman olmuş gibi değil mi?
Şu ifade.
Komik de bence.
Ya. Ama bunu da yapmazsın ya.
Ya hala komik olduğunu söylüyor.
Üstü tüy dikti ama.
Bak bu arkadaş bilebilir he.
Bence olduğun gibi görünmen lazım ya.
Başkası olma, kendin ol. Öyle şokla. İngilizcesini söyle. Don't be someone else, be yourself. You are more beautiful like that. Amcık İngilizce biliyorsun.
Yoksa başkası şey
Ekip İngilizce bilmediği için şu an Google Translate'i açtı.
Abi dur bir dakika. Aynen ona yazıyorum.
Kurtarmıyor yani. Değişmemek lazım. Buradan tavsiyem değişmeyin.
Evet nasıl? Ya yanına giderim böyle bakarım. Öküz gibi
Bakarım.
Bakarım yani. Başka bilmiyorum.
Yakışmadı Efe Uygaç.
Kızın gözüne bakacaksın, gözlerin içine güleceksin. O zaten gözlerinden gerekeni anlayacaktır.
Reis gözlüğü çıkartman lazım ama haberin olsun.
Komik olmak lazım. Hani komik olursak biraz dikkat çekeriz. Hani ben öyle yaptım şahsen.
Nasıl kız tavlanır?
Oğlum bu can değil mi lan ama bizim Vigens?
Gösterim mi uygulamalı?
Benziyor.
Abi gösterim mi uygulamalı? Evet canlı kız tavlayacak. Çok heyecanlı. Ananı
Gösterim mi uygulamalı?
Göster.
Yem atıp kızlar düşecek.
İmam Hatip kızlara mı düşecek dedin?
Yem atıp
Yem atmak.
Yem atıyor kızlara.
He, yem atıyorlar, tamam.
Şerefsize bak ya.
Senin derinlerinde bir yerde buldum. Sımsıkı bak karşıda 3 tane.
Salih abi tut onları amına koyayım, getir, tut kolumdan getir. 3 tane var karşıda, getir onları.
Karışacak köklerimi görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka.
Kızlar gelmeyince tonu C'ye çıkardı amına koyayım, evet.
3 dakika sonra numarasını
Hayır ya.
Alırım.
Ya özgüvende olman Gerekiyor aslında.
Ne oldu?
Utanırsan olmaz. Yani dik duruşunla böyle mesela. Hani böyle durursan falan olmaz. Yani dik durman lazım.
Çocuk Amerikalı rapçilere benziyor amına koyayım he.
Saf, temiz,
Vizyon meselesi ben de Ajdar'a
Bu net Sivas'tı ya.
Düzgün davranmak.
Tokatlı ya da bu kardeşim.
O tür şekilde davranılır. Kazanır.
Kaşlardan amına koyayım.
Yani içten geldiği gibi olması lazım insanın.
Çok doğal davranırdım böyle, çünkü tavlamaya çalıştığınızda çok yapmacık olduğu için aynen pot kırıyorsunuz. Ama doğal olunca gülüşünüz bile kızlara çok etkileyici gelebilir.
Kız nasıl tavlanır? Kızlar basit.
Sikin. Sikin. Evet.
Sadece onlara çok fazla ilgi göstermeden tavlayabilme olasılığın çok yüksek. Bana göre.
Ne kadar çok ilgi göstermezsen o kadar çok üstüne düşüyorlar.
Bana göre kız nasıl tavlanır? Karakteriyle bir insanın tavlanır.
Kardeşim siktir et sen. Senin derdin büyük amına koyayım. Sen Fenerbahçelisin ya. Sen boş ver amına koyayım.
Aga be.
Sen.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Nezaketliyle.
Ya farklı taktikleri de var ama en başarılısı.
Ay amına koyayım, bakar mısın? Kenan komutan.
Ne diyeyim? Hemen daha doğrusu şeyden yürüyorum. Instagram'dan yürüyorum. Instagram'dan yürümesi daha güzel, daha kolay oluyor.
Hoşlandığı
şeyleri daha çabuk öğreniyorsun. Ne diyeyim, o taktikle oradan yürüyorum.
Bilmem, mekana gidersin. Herhangi bir şekilde bir artistik falan yaparsın.
Ne yapıyorsun mekanda amına koyayım? Nargileyle beraber amına mı kalkıyorsun ya?
Bilmiyorum yani.
Yok yani, kendi zaten tavlanmak istiyorsa tavlanır yani.
Ya kız tavlama yöntemleri yok aslında. Eğer bir kız seninle bakışıyorsa ya seni öldürmek istiyordur ya da seninle tanışmak istiyordur.
Güzel söz. Yazın bunu her yere. Bir kız seninle bakışıyorsa ya seni öldürmek ya seninle tanışmak istiyordur. Sir Ataylı Künefeci. Yazın amına koyayım.
Ataylı Künefe.
Bu kadar basit bence.
Benim yaşım müsait değil. Yaşım müsait olsaydı olurdu.
Kız tavlamak çok basit bir şey. Çiçeği götürdüm yanında. Herhangi bir istek mesela. İstek isteyecek illaki kız. Tanımadığım bir kızdan ilk önce
Ya dayı çok özür dilerim. Belki yani kardeşin yaşındayım. Adam, hayatında kaç tane kız tavladın acaba ya?
Vallahi bile Ebu Bekir Çiçek beyler peygamber geldi yayına hazır olun tövbe yarabbim. Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar abi. Hoş geldiniz. Buyurun oturun. Çıkartın ayetleri küseyinleri açın.
Şey ikram edersin. Bak yani hoşuna giderse kız. Tabii ki o da elektrik olması lazım birbirinizde.
Elektrik alıyorsanız birbirinize sıkıntı yok.
Yani oralı olmayarak <laughs> değil mi? Mesela masada otururken siz hiç oralı olmayarak onun size yaklaşmasını sağlamamız gerekiyor.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok...
Sence nasıl olur?
Abi ben yani...
O nasıl yaklaşım?
Bir kadına yani ben her zaman dürüstlüğü savunan, ben özgüvenli... <laughs> Yayını izliyorsa anamı sikerim.